Herkese selamlar arkadaşlar. Sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle İtalyan sevgilisiyle güzel güzel vakit geçirip ve geçirdiği vakitleri, güzel anıları kameraya alan, fotolarını paylaşan yakışıklı oyuncumuz Can Yaman'dan yepyeni bir video paylaşıyoruz. İtalyan sevgilisiyle gezmelere doyamayan oyuncu arkadaşlarıyla, ekip arkadaşlarıyla samimi vakit geçiren Can Yaman'ın sevgilisi Diletta ile olan güzel paylaşımları sunuyoruz sizler için. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler.